Minecraft mağazası ekranlarından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emir. Bugün sizlerle birlikte Skywars'ın ilk bölümünde karşınızdayız. Yanımda Kerem var. Hoş geldin Kerem.
Merhaba Emir.
Kerem'in klasik girişi Diamond baltam var. Diamond diyorum. Iron. Ve bug'dan gitti.
Bende de var Iron balta. Ne?
Iron değil. Iron balt. Al. Ya gitti bütün eşyalarım.
Benim de gitti.
Bug'ına tüküreyim LBSG. Sen ya ooo, Snowballs çıktı.
Bana da çıktı ona bakarsan. <laughs>
Aynı adada değiliz değil mi yavrum?
Aynı odadayız ya.
Tamam. Gel şimdi benim yanıma. Sen neredesin şu an? Üstünde neler var daha doğrusu? Üstünde bir tek zincir pantolon var, o kadar.
Senin mi?
Aa bir dakika, aksem.
Bende hiçbir şey yok.
İşte bundaki de kafa ya.
Nerede oğlum orta? Hah, buldum.
Ortaya gidiyor adam. Adam boru gibi ortaya.
Tabii oğlum.
Bizde ortam böyle diyor Kerem. Ortaya mı gidiyorsun sen şimdi?
Evet.
Bence aletsiz gitme. Gidiyor musun?
Evet.
Şu an başladın mı yola?
Evet.
Tamam, ben de geliyorum. Uyuma lan.
Hem de taşla.
Tableti çok gıcık tuttum var ya, parmağım bir ağrıyor bir ağrıyor. Ekran videosu da çekeceğim mi annemin iPhone'dan? Anne, aa, düşün mü? Ha, seni gördüm galiba.
Neredesin oğlum?
Neyle geliyorsun, toprakla mı?
Hı, hayır, taşla. Hem de ısıtılmış taşla.
Ortada adam var.
Sen neredesin? Sen tahtayla gelen misin?
Evet.
Ha, gördüm seni. Team'iz de bir şey olmaz.
Snowballs'um var.
Benim de var.
Aa vurdu. Oo, müdür sen bize pantolon mu veriyorsun? Şimdi senin işin bitti lan. Lan hareket etme, akılsızım ben sizi. Lan 9 tane snowballs'um kaldı. Adam etrafına çit ördü. Bir şey değil mi? Ve elinde de Iron Axe. Iron Axe diyorum.
Oh my. <laughs> Nasıl gideceğiz oraya?
Of of of, gebertiyor Kerem, gel. Kerem.
Geliyorum, sabret ya. Ya.
Aynı anda öldük.
Arkadan birisi vurdu beni ya. Bekle, girme girme. Ben neredeyim acaba şu an? Heh.
Gel birlikte bir tane daha patlatalım. Evet. Kerem gel.
Nerede olduğumu görsem.
Abi bu ne ya? Prolog elden gitti yine. Ben her videoda proluğumu elden kaybediyorum. Hunger Games'te de aynı şey, Skywars'ta da aynı şey var. Az önce hatta Kerem yanımdaydı. Birlikte ayrı ayrı oynuyorduk. Kerem gel.
Çıkıp tekrar girsene.
Niye ki?
Benimkisine bir şey oldu. Ben tekrardan giriyorum.
Gir.
Biri gel.
Bir de bak bunda hiç server dolu falan değil mi?
Evet. Hunger Games'ten daha az oynanıyor arkadaşlar ama Hunger Games'ten bizzat daha iyi.
Sen neredesin şu an?
Şu an ben seni bekliyorum. Neredesin?
Sen var mısın?
Girdin mi sen?
Evet. Ha girmedim. Sen bende yoksun bak.
Hayır ya.
Tekrar çıkıp girsene.
Alakası bile yok.
Ne?
Bir dakika hemen bakıyorum.
Çıkıp gir.
Sing Speed neydi?
Speed Fighter. Ya gel çıkıp tekrar gir ya.
Yabancı isim. Videoda da bekletiyoruz ama sizi.
Beklesinler biraz ya.
Hepsiz 11 abone olduk. Sen ne iş yapıyorsun?
Qtolite'ye bas.
Ne?
Qtolite'ye bas.
Cute to tight. O bir kere canım benim.
Benim canım öyle oynuyor. Aa, tam aynı anda girdik ya.
Cute. <laughs> Beni daha önce girdi. Aa bak be. Beni patatesle soktu. Aa.
Bak bak ne oldu? Hah girdi.
Evet. Bekle. Speed Fighter gördüm seni, gel buraya, arkana bak. Tamam şimdi.
Gel ben giriyorum.
Ben de.
Gel.
Ben gittim. Kaç saniye?
Altında renkli değil mi? Ben de oradayım.
Emir oyunda evet yazıyor. Yeni bir tane.
Orta neresi?
Ben pembedeyim. Sen hangi renksin?
Oh. Oo tam yan yanayız.
Aa, bak ben pembedeyim.
Bende turkuaz gibi bir şey var oradayım.
Şurada hani havada uçan biri var ya, o hakem. Bazı kişiler eğer uzun süre bulmuyorsa galiba onları öldürüyor ya. Kaç saniye var? 13. Heh, tamam.
Ben girdim bile chestleri açıyorum.
Ne? Nasıl?
Can <laughs> aşağı atlıyorum. Denesene sen de çok güzel oluyor.
Edward Game use time. Al işte. Lan sus lan.
Girdim.
Kerem bana tip tip bakma. Aşağı düştüysen şey bug oluyor, bir daha chestleri açtırmıyor sana. Söyleyeyim mi? Lan! Bug'ına tükürdüğümün çocuğu.
Canım gitti ya.
He. Ağaçtan arada sırada düşünce canım gidebiliyor. Ya ben proyum ya. Nasıl az önce nasıl öldüm?
Öldün mü sen?
Hayır ölmedim tabii ki de. Oğlum biz proyuz ya. Üf, ne ölmesi? Sen çıldırdın mı oğlum? Çıldırım. Çıldırım nasıl çıldırırsın? Snowball'un var mı?
Yok. Ağaca bakacağım şimdi.
Ben de ağaca baktım da yok. En iyisi ne biliyor musun? Ortaya gitmek de. Ortadan adam. Bu ne ya? Benim altın kılıcım var.
Bende hiçbir şey yok.
Al işte sendeki de kafa.
Chest.
Oo, ne çıktı biliyor musun? Bak ekranıma.
Ne çıktı?
Ne çıktı?
Aa bak görürsün.
Eksi mi çıktı?
Iron Axe. Lan aksem gitti. Ya seni chest'i kıracağım artık, yeter ha. Al işte chest'i de açmıyor.
O Iron Axe çıktı bana daha var ki.
Bende de. Ama gitti bende. Sende de gider.
Gitmedi bende. <laughs>
Gidecek gidecek bak şimdi. Var ya bug'dan 15 tane elmam oldu.
Sen bence hiç ortaya gitme ya, söyleyeyim. Bana gel beraber buluşalım.
Altın ayakkabım var ayağında.
Bakayım. Evet.
Sadece ama.
Evet.
Geliyorum.
Ben geliyorum, sen zahmet etme.
Mavi değil misin sen?
Evet. Maviden geliyorum sana doğru.
Ya sen iki tane taş koyana kadar ben geldim bile.
Bug oluyor bende. Ne yap?
Ya arkana taş koy. Tamam çık. Adana git Adana. Gerçi benim adada bir sürü şey vardı ya.
Gel.
Benim üstümde neler var?
Hiçbir şey. <laughs>
<laughs>
Kim chest'inde bir şey var mı?
Bu ne? Chest açılmıyor.
Aynen açılmıyor. Heh.
Heh. Ben güzel şeyler aldım.
Ne aldı?
Akılsız. Iron botun varmış. Niye almamışsın?
Bende altın bot var zaten.
Iron iron.
Niye vuruyorsun ya?
Vurmadım. Ekmek çarpsın vurmadım.
Gel senin adana gidelim.
Benim adım ağzım bozuluyordu az kalsın.
Ben şuraları birazcık daha düzleştireyim hadi.
Ben gidiyorum. Sakın buslama. Bak benim adada neler var. Al benim odadan istediğini ya.
Sen adam adam ya.
Tabii oğlum. Bak bana vurdurtma kendini. Çocuk. Al. Dur dur.
Ne?
Bekle. Ha. Senin üstüne bir şey attım.
Ya ne yapıyorsun ya? 60 bebek şey.
Zincir bot attı. Çocuk altın botla dolaşıyor.
Hangisi daha iyi?
Zincir. Zincir iki tane demirden yapılıyor.
Ne?
Zincir iki tane demirden yapılıyor.
İyi diyorsun yani.
Evet yani. Altın hemen bitiyor.
Hadi gel
Oo, ortada iki adam var. Snowball'un var mı?
Neredesin sen şu an? Keşke gelsin.
Sen adanın yukarısındaki chest'i açtın mı?
Evet.
O zaman başka adalara mı yol alsak? Ama yok, alamayız. Ortada kapışma var.
Bak şu adaya gidelim, oradan o adaya gidelim. Ne dersin?
Bence de düz mantık. Yolu sen mi yapacaksın, ben mi yapacağım?
Sen yap, ben geleyim arkadan.
Buslarsan var ya seni dövürüm çocuk.
Bana taş falan atsana biraz ya. Bitiyor şu.
Bir dakika bekle.
Evet bitti de. Neyse dur, tahtam var.
Benim her şeyim gitti. Yok gitmemiş. Bir dakika bekle. Alsana attığım şeyleri. Geriye git. Neyse. Ya
Az kalsın beni itiyordun bile.
sen ittin beni.
Ekmek çarpsın itmedim. Ya
Ha, kim itti beni?
öldün mü ya?
Evet sen ittin.
İki kişi kaldık.
Çık bakalım şimdi oradan.
Yo, havan kime? Ben sana çık deyince niye çıkmıyordun?
Dur sen dur. Ben videoda mı çıkmadım? Sen dur bak. Videoda ben seni ne yapıyorum.
Era diye biri var burada.
Çıktın mı?
Yo çıkmadım. Vuruyorum vuruyorum gebermiyor ya. Bugünü çıkayım.
Zincirine vuruyor olabilir misin?
Birinci oldum. İşte bu be. İşte bu. Ve videoda ilk birinciliğim. Videoda ilk birinciliğimi kutluyor Emir.
Neredesin? Tamam gir sen arkamda görmüşsün.
Kaç dakika?
Gir.
10 dakika olmuş lan video, yeter mi?
Gel hadi sen gir.
Ya yeter bu kadar çocuk. Bak Speed Fighter yeter bu kadar bence. Yeter mi bu kadar? Biraz daha yapalım mı?
Bir el daha yapılmıştı anlamıyor musun?
Tamam işte.
Gir.
Korkaklığından.
Girdin mi?
Bir dakika gireceğim. Girme. Heh, giriyorum.
Gir. Gir.
Ya.
Girsene.
Girmiyor. Heh girdim. Girdim. 9 saniye kaldı.
Ben hala girmedim. Hah girdim.
Kaç saniye var?
Ya çık ya. Çık çık.
Kaç saniye var?
40.
Ya yediremiyor Kerem galiba.
Neyi?
2 dakikada girdi lan. Girdin mi?
Yok.
Biz sadece şu an 3 kişiyiz lobide.
Girdim hadi gel.
Lobide 3.
İleriye git ileriye.
Ha tamam. Alma sakın bunlardan, aynısına düşme. Buraya ne olmuş lan? Ben girdim. Kaç saniye var?
45.
Bakıyorum şu an. Bakayım seninkine.
Aynı yerdeyiz. Aynı yerdeyiz. Bak ben de şuradayım.
Ha aynen, Speed Fighter'ı gördüm.
Sen neredesin?
Üçüncü parktayız şu an.
Aynen.
İlk benimkiydi. Birincisi.
Ben
Bak eğer 8 point falan yazarsa en altta birincisi, tamam mı?
Tamam.
Bug'dan var ya aşağı düşüyordum. Altımı kırayım benim.
Ya bu da çok yanlış bir şey. Çok bekletiyorlar ya. 14, 13. Skywars'ta biraz daha az bekletiyorlar gerçi. Hunger Games'te 3 dakika bekletmişlerdi bir kere benim videoda.
10. Hadi. İnce kaya.
6.
Sen neredesin?
Sen kırmızı adadayım.
Kırmızı değil misin? Ben de yeşil, bak yine çok aynı yerdeyiz.
Aynı yerde değiliz.
Yakınız işte ama ya.
Yine ayrı.
Snow Wars.
Yine Iron Axe. Snowballs mu çıktı? O zaman şanslıyız. Ben de aksi olduğu için hemen chestlerimi açabilirim. Var ya, hiçbir chestplate falan çıkmıyor. Sadece altın bot çıktı.
Bana bayağı bir şey çıktı.
Bana hiçbir şey çıkmadı. Ama seninki güzele denk geldi ha. Bir tane adada 3 tane chest var çocuklar. Gel sana ne senin kılıcın ne?
Fullleyeceksin. Kılıcım yok.
Yok mu aletin falan? Yanımdaki adamda şey var. Iron kafalık, ay iron diyorum. Diamond kafalık var. Gel hemen gel.
Kafalık ne ya?
Kafalık işte ya, kask.
Chest açıyorum ağacın üstündeki.
Ya daha onu açmadım. Gel bak sana ne ver.
Zincir buldum. Fullledim.
Full şey misin?
Full set. Bak. Çok karizma oldum ya.
İyi ya. Ha, full set, evet full set.
Bu ne? Sen full sete benzer.
Hepsi aynıysa full set oluyor.
Tamam aynı şey ya. Sen neredesin? Kırmızı değil mi? Geliyorum.
Gel. Ben galiba full şey olacağım. Full altın olacağım galiba. Kılıcın falan var mı?
Yok.
Gel. Sana ne vereceğim?
Ben ne yapıyorum?
Tamam, sana ne vereceğim? Sana Diamond Sword vermeyeceğim tabii ki de. Diamond Sword çıkmadığı için.
Sen çıksa verecek.
İki tane çıksa verirdim. Ama bir tane çıkıyor bir map'te. Bir map'te bir tane Diamond'lı bir şey çıkıyor.
Hiç çıkmadı bende.
Gel gel, üf, iki yıldır yolu bitiremedin. Gel. Gel yanıma gel. Bekle.
Iron Axe'ni versene bana.
Zaten verdim. Bende bir tane daha var çünkü. Şunu da al. Üstümde benim neler varmış?
Ağacın üstündekini almadın mı?
Aldım tabii oğlum.
Ne çıktı?
Şey çıktı. <laughs> Hiçbir şey çıkmadı.
Taş aldım ben oradan.
Ben senin adına gidiyorum. Bakayım chestplate falan var mı? Leather falan.
Leather olsa yeter ya. Yeter ki chest plate olsun. Fazladan chest plate'in var mı?
Yani.
Yani zırhın var mı? Saat kaç bu arada?
Orada var. Olması gerek.
Yokmuş chest plate. Oha ne oldu? Fasal was killed dark. Oha bu ne ya? Ekrana bir sürü yazı geldi.
Aynen bende de.
Göremedim bir an ekranı. Kapı çalıyor. Bir dakika ben hemen gidip bakayım. Beni koru. Kim o?
Ağaç dikiyorum yani.
Korusana beni.
Korudum.
Tamam.
Lan.
Hakikaten setim falan yok mu ya? Chestplate'siz ben yapamam ki. Şurada adam kesmiş. Kaç, kaç tane adam kesmiş. Baksana oraya. Ortaya bak. Kaç tane kesmiş ya. Ama gitsek beni hemen öldürür. Gerçi onun chestplate yok. Gel, chestplate yok. Ben yol yapıyorum. Snowball satıyor. Barikat kurayım hemen. Geldi mi sana? Kerem.
Efendim.
Gel.
Barikat kurdum işte, ne yapayım daha?
Ben de kuruyorum.
Bir adam buraya doğru geliyor. Uf.
Adam iyi. Kesek mi?
Aynen gel. Dur dur. Şuraya.
Gel gel diyor, gel diyor. Sen gel. Yolu kırdı. Yolu kırdı akılsızın beyinsizi. Var ya bu hack. Nereden anladım biliyor musun? Havada az önce. Lan, lan aşağı düştüm.
Gel bakalım gel. Seni kesek.
Bug'a girdim.
O hemen üstünü kapattı ya.
Öldün mü? Benden aynısı oldu. Uzatak mı biraz? Bir el daha yapak ya.
Aynen ya.
Video zaten her videonun 20 dakika olması gerekiyor. Arkadaşlar bu arada Minecraft'ın çözümünü buldum. Ekran kartım eskimiş.
Bekle bekle.
<laughs> Ekran kartı alacağım da. Acaba bizim bilgisayar olur mu ekran kartı? Gel Kerem. Var ya burada çok güzel map varmış.
Neredesin?
Şu an play bölümüne gidiyorum.
Bir dakika.
Speed Fighter gör.
Bakayım sen var mısın?
Gördüm gördüm seni. Gel gel Speed Fighter. Heh.
Bu arada arkadaş şunu yemeye çalışıyorum ama ben girdim.
Bayanlar önden. Ben de girdim.
Kaç.
40, 44, 43.
Ha gördüm seni. Asla asla asla.
Ya yine mi taşlı yer ya? Öf.
Ya öf, taşı sevmiyorum. Ama ben az önce taşlı da birinci oldum. Bir de öyle bak yani. Abiniz Geo Pro ya.
Sen neredesin şu an?
Abiniz Geo Pro.
Neredesin Emir?
Ha? Şu an. Bakayım.
Renklerle de gözükmüyor mu?
Bakayım sana. Bir dakika sen orada. Karşı karşıyayız şu an. Adalarımız karşı karşı. Yok karşı karşıya. Aynen adalarımız şu an karşı karşıya. Ben tam ortaya bakıyorum.
Ben de tam ortaya çaprazlama mı bakıyoruz?
Yo çapraz. Baga girdim.
Yanında ben de.
Aa, lan canım gitti.
Hala aşağı inmedim ya, hala yukarıdayım.
Onun tek çözümü var.
Ne?
Çıkıp yeniden girmek.
Çıkma ya. Ne çıkıyorsun? Uf.
Neler çıktı? Ben de o ya yine Iron Axe çıktı ya. Iron Axe'den bıktım artık. Zincir daha güçlü değil mi?
Ha, Iron Axe.
Aynen zincir daha güçlü.
O Iron Axe çıktı bende de.
Iron Axe çıksa yeter ya. Bu arada arkadaş
Demir mi daha güçlü, zincir mi Emir?
demir. Çünkü onun zaten ham maddesi demir. Yani hiçbir şey değişmiyor. Ben de iki tane Iron Axe çıktı ya. Ne yapayım?
Bende var, bana vermene gerek yok.
Ben biraz da yemek alayım. Benim hiç şeyim yok ya. Chest plate. Pantolonum yok benim. Pantolonum olsun.
Bende var.
Neredesin?
Uf, bende bir chest plate'ler çıkmış var ya.
Seni gördüm. Zincir pantolonum var. Üstünde full iron değil mi?
Evet.
Tamam seni gördüm.
Neredesin?
Geliyorum, yanındayım. Pantolonum var mı?
Ne? Var, altın ama.
Tamam.
Zincir kaskım da var. Şu musun sen? Bana derili mi?
Ya. <laughs> Yanlışlıkla barikat.
Derili misin sen?
Ha evet.
Hey, gel gel.
Bir tane.
Gel.
Lan!
Ne oldu?
Bak biraz önce biri beni itti.
Çabuk gel çabuk. 10 saatte gelemedin ya.
Sen sanki gelebildin.
Al.
Bir dakika daha gelemedim ki.
Attım.
Sen geldim daha ya.
Sağ ol şu.
Gel biraz adam kesek. Ortaya gidelim mi?
Bir dakika, ben şunun bug'ını kırayım. Hı, tamam.
Ben de kırayım, bekle.
Ha, bug kırmayı biliyor musun?
Evet.
Çok kolay bir şey. Bug'ı ninem de kırıyor. Havan ki. Ya tavukları niye almadın?
Emir buradan ne?
Tavukları niye almadın?
Tavuk mu var burada?
Evet, fırın yap. Taşın çok varsa fırın yapalım. Ortadaki adama bak.
Ne oldu?
Diamond botu var. Iron aksesi var ama chest plate'i yok. Bir de pantolonu yok.
<laughs> Biz alırız.
Alır mıyız? Emin misin?
Emir.
Ama Iron Sword var.
Of, fena o zaman ama boş ver.
Ben gidiyorum Allah.
Ben de gidiyorum.
15 kişiye saldırdım. Vurdum vurdum durmadım. 15 kişiye saldırdım. Geliyor mu?
Evet.
Ne? Aşağı düşüyordum. 15 kişiye saldırdım. Vurdum, vurdum. Ya beni itme.
Ben mi itiyorum ya?
Evet.
Bak sütünü yaptım. İç ha.
Tamam. Hava ünlü oldu. Adam bizi bekliyor. Lavı var, lavı var. Lavı var, lav atacak. Bu Türk. Bu Türk, Türk.
Barikat yap. Barikat yap çabuk. Ya da geri kaç.
Bekle, barikat yapıyorum. Bu Türk. Timolak mı? Gerçi zaten 3 kişi kalmış. Gel gel Kerem. Tek yapacak bir şey yok. Olacağız yani. Payda Gamer tire. Adam yani güzel adaya denk gelmiş. Bizim suçumuz değil, Payda Gamer. Tim yazayım mı? Sonra tim olalım, sonra yanına gidelim keselim onu. Tim diyeyim. Sen mi üstüme şey koy? Bir dakika, şuraya da koyayım. Bu beni Türk olduğumu anlamıştır ama. Ama bekliyor bizi hala ya. Şerefsiz.
Emir bak ne yapıyor. <laughs>
Aferin sana akıllı çocuk. Zaten artık gitsek de aşağı düşmeyeceğiz. O bizi bekliyor da. Uuu, yol yaptı. Yol yaptı. O yol yaptı, yola da lav koydu akılsızın beyinsizi.
Taşla kapatsana lavı.
Kapatamıyorum.
Nasıl kapat?
Geliyor.
Iron Axe'ni çıkart çabuk.
Çabuk git vur vur vur. Bu tim olmak istiyor, geliyor. Tim olmak istemiyormuş. Sen anladık. Aa düşüyordum. Aa düştü zor. Kerem deathmatch.
Yani.
Gel ortaya. Gel.
Gel ortaya git. Kapat.
Ben düşmedim. Bir dakika dur, şuraları kapatayım. Gel.
Ne yapacağız şimdi?
Şimdi deathmatch kapışacağız. Bir dakika.
Bekle, sandıkları açalım. Daha başlamadı.
Benim de zaten canım azdı. Fullledim bir. Snowball'un varsa yarısını veriyorsun. Adalet olacak. Aa, bak ben ne buldum. Chest açılmadı. Ha. Şuraya da kek koyuyorum. Bak acıkınca yersin, tamam mı? Şuraya koydum keki.
Ben ne yapayım ki?
Kılıcın var mı?
Iron Axe'm var.
Aynen. Benim de.
Birisi vurdu bana.
Vurdu mu? Aşağı mı düştün?
Hayır.
Niye yukarı çıkıyorsun?
Da öldürsene beni hadi.
Ha ya yasak yasak, anlamıyor musun? Deathmatch, deathmatch, deathmatch'in anlamı ne biliyor musun? Kaçmadan savaşmak. Öldün mü?
Sen?
Kazandım. Yukarı aşağıdan düşünce dünyadan da aşağı düştü, kazandım. Aa, X'de. Aa, <laughs>
Neredesin sen şu an? Gel hadi gir. Gir, ben girdim.
Video kaç dakika oldu biliyor musun? 25 dakika oldu.
Tamam hadi bitir. Ama ben girdim.
<laughs> Ben neyim?
Aşağıya düştüm bile. <laughs> Aa, aynı yerdeyiz yine galiba. Ama sen çıktın galiba.
Lan adam yanıyor. <laughs> Adam yakıyorlar. Gir lan suya. Akılsızın beysiz ya. Adam yanıyor. Lan.
Sen gülme Emir, Allah aşkına ya.
<laughs> Akılsız.
Uy Iron Axe. Demir pantolon.
Akılsız. Neyse. Bu videoda bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.